Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Hepinizi soğuk bir Estes Park sabahından karşılıyorum. Bugün e, güzel bir manzara eşliğinde anlatacaklarım var size. O yüzden Estes Lake'e gitmek istiyorum arkadaşlar. Yanıma drone falan da aldım. Güzel görüntüler yakalarız. Size anlatacaklarım var. İsterseniz yavaştan bir kahve almaya. Evet, bir kahve almaya geçelim arkadaşlar. Sonra tekrardan konuşuruz zaten. Evet, şimdi McDonald's'a geldik. Bir kahvemizi alalım drive-thru'dan. Kahve siparişimizi verelim.
Welcome to McDonald's, where you and your mobile today.
Hello, can I get a vanilla latte?
Uh-huh. What flavor?
A vanilla, please.
All right. Anything else?
No, thank you.
All right. It's gonna be two seventy-one in the first window.
Thank you. Arkadaşlar bu Starbucks çalış, e, McDonald's çalışanların çoğu, yani Estes Park şubesindekilerin çoğu Meksikalı olduğu için İngilizceleri anlamıyorlar. İnsanlar bir garip anasını satayım ya. Kahve diyorum, kahveyi anlayacaksın la, anlayacaksın, latte la. Bu arada salaklık bende de olabilir. McDonald's'tan çok nadir kahve aldım çünkü latte diye geçmiyor, ice coffee diye geçiyor. Bir de e, işte sıcak kahve hiç almadım. O yüzden bilmiyorum yani. Şurada da Starbucks var aslında. Starbucks'lara gitseymişim aslında daha iyi olurmuş. Göle geldim. Normalde burada yazın harbiden piyasa oluyordu yani. Şimdi tabii kışın Estes Park öldüğü için çok da bir şey beklememek gerekiyor. Göl tabii ki de tamamen buz tutmuş. Um, şöyle gidelim. Ee, ne diyor? You need ha şey, balık tutman için lisansa ihtiyacın var falan filan diyor da biz balık tutmayacağız kanka ya. Şöyle bir, ha, orada bir tane eleman, iki üç tane eleman var. Oraya durmayalım, rahat rahat çekelim. Şu arkada bir sürü boşlar vardı. Ama ben bu tarafları beğendiğim için bu taraflara geldim. Şöyle göre göstereyim size. Çok güzel, çok sakin. İnsanlar çekiyor buraya. İşte resim resim. Aa. Salaklar. <laughs> El sallıyor. Bir yıkılsın da düşün amına koyayım. Burada Hispanik arkadaşlar var. Bunlar benim canımı sıkmasın. Ben karşı tarafa gidiyorum ve orada görüşürüz arkadaşlar. Hop. Oğlum bu şuraya bir asfalt bir şey dökün anasını satayım. Arabaya bak ya. Bu arada benlik hiçbir şey yok. Yerde bildiğin... Ne oluyor lan? Yerde bildiğin sıçan delikleri vardır ya arkadaşlar. Ta kendileri var. Bak şurası benim spot işte. İşte burası benim spot.
Arkadaşlar normalde dışarıya sandalye kurup falan böyle eee, sohbet etmek istiyorum sizlerle ama çok fazla soğuk, ellerim falan kıpkırmızı oldu. Şey, kar falan da başladı, hafiften kar yağıyor. Burası çok soğukmuş anasını satayım. Dışarıdan, evden bakınca şey gibi duruyorsun, hani serindir ya falan diye tahmin yürütüyorsun ama ağzım burnum dondu anasını satayım. Drone'u açamadım zaten şey. E, ben çok kullanmıyorum bu drone'u arkadaşlar, ortak aldık normalde, bizim bir iş projemiz vardı. O drone şoförlüğünü yapıyordu yani, ben hani sadece bütçeye ortak oldum. Ama sonrasında başardım açmayı. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, anlattım bilmiyorum ya, çok zaman geçti anasını satayım. Ben otelden kovulmuştum. Anlattım mı lan ben bunu? Arkadaşlar hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün iş yerimizden kovulma haberini aldıktan sonra arabamı temizleyeceğim. Biraz bakımlayacağım. İşte yağını falan biraz kontrol edeceğim. Kovulma durumu anlatırım. Otel anlattım herhalde. Otelden çıkartılmıştım arkadaşlar. Bir yaklaşık iki iki buçuk hafta falan işsiz kaldım. Ee, banka hesabı iyice suyunu çekti. Masraflar falan derken Estes Park'a daha böyle bir ay önce mi, üç hafta önce mi ne açılan bir tane mekan var downtown'da. Oraya bulaşıkçı olarak işe başladım. Ondan sonra beni cook'a aldılar, yani aşçı olarak. Yani hem aşçılık hem bulaşıkçılık yapıyorum aslında arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, otelden çıkarılınca kendime bulaşıkçılık, bulaşıkçılığa adadım kendimi. Tabii ki de arkada Hadise çalıyor şu anda. Oh, you're fine. Arkada tabii ki de Hadise çalıyor. Ee, Alexa var burada. Ona ötüyorum, şarkıyı çalıyor yani. Başta Türkçe şarkıyı anlamamıştı. Ama sıkıntı yok. Bu arada e, çok şaşırdım bu arada. İnanılmazlar, ben şuradan çıkayım, herif buraya gelip gelip gidiyor çünkü. E, çok şaşırdım. Burada inanılmaz fazla derecede beyaz Amerikalı var. Normalde e, Meksikalılar çok fazla çalışıyor mutfakta falan ama burada beyaz Amerikalılar daha çoğunluklu. E, önlüğümü takayım bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arada buradaki buradaki bulaşıkçılık ekipmanları çok dandik yani, kullandığımız eldiveni şimdi göstermeyeyim, şef burada. Çok çok kötü, ellerim falan yine yandı yani. Çok kötü, çok dar bir alan var zaten ama yaza kadar artık bir iki ay buradayım. Sonrasında işte garsonluk, bartenderlık devam ederim. Çünkü otelden kovulduğum için hiçbir yer beni işe almıyor şu anda. Bulabildiğim tek iş burasıydı ki zaten burası da yeni açılmış yani, şansıma çok iyi denk geldi. Geçen salı günü açılmış, bugün cuma. Ee, Estes Park'ta sormadığım yer kalmadı, kimse işe almıyor. Burası işte aldı. Ee, saatli on altı dolardan. Bakalım. Saat şimdi beş, ben altıda çıkacağım. on ikide geldim bu arada. on ikiden beri bulaşık yıkıyorum. Normalde Estes Park'ta sormadığım yer kalmadı bu arada arkadaşlar. Kimse işe almıyor anasını satayım. Kışın ortasında olduğumuz için ki görüyorsunuz yani etraf bomboş yani kimse yok. Burası turizm şehri olduğu için, turizm kasabası olduğu için ben de gayet doğal karşılıyorum bunu yani. İnsan, yani ben burada dükkan olmasa üç kişi çeviririm, hadi iki kişi çeviririm yani, anladın mı? İşte böyle bir yer denk geldi, gittik sorduk. Saatlik on altı dolardan bir bulaşıkçılık artı aşçılık olarak işe başladım arkadaşlar. Bugün de işte ilk izin günüm, çarşamba günü. Çarşamba günü mekan kapalıymış. O yüzden izin günüyüm. Normalde altı gün çalışıyorum. Saat on ikiden akşam kapanışa kadar. Kapanış yedi buçuk. Bazen sekize falan sarkıyor. Ee, dün mesela on buçukta çağırdı öyle sabah. Değişiyor yani, saatlik benim iki haftada doksan saat falan çok güzel denk geldi. Normalde işte otel doksan saat kesinlikle vermiyordu. Otelde de saatlik ücretim on altı buçukta ama orada bahşiş fazlaydı. Çünkü ben aşçıda ve bulaşıkçıda olduğum için bahşiş alamıyorum. Arkadaşlar bu arada mekan tam böyle Kızılay, Tunalı, karanfil mekanları vardır ya böyle. Ee, küçük ama böyle kendi özel kitlesi olan mekanlar vardır. Şimdi hiç aklıma mekan adı gelmiyor ki anasını satayım. Söyleyeyim, örnek vereyim ya. Neyse şimdi mekan bulamadım ama anlamışsınızdır yani. Kızılay'da böyle birçok konsept kafeler, mekanlar, publar vardır. Buralar işte ne çok dolu olur ne boş olur. Çoğu zaman akşam sabahları falan bomboş olur ama akşam kendi kitleleri falan gelir. Neyse işte o tarz bir mekan. Ki şu an zaten arkadaşlar kış mevsiminde olduğumuz için ben de hani sadece yaz sezonu açılan bir kasabada olduğum için kışın hayatta kalma mücadelesi falan veriyorum yani burada. O yüzden para pek fazla önemli değil. Önemli olan masraflarımı çıkarması. Kiradır falan vesaire. Bir de canım bir şey çektiğinde gidip alabileyim anasını satayım. Çünkü gerçekten işten çıkarıldığımızda çok kötü denk geldi. Ben tam o yatan paycheck'le masraflarımı yatırdım. Ondan sonra işten atıldık. Benim banka hesabımda kaldı altı yüz dolar. Kafayı yersiniz yani. Allah'tan masraflar aylık da o ayın masrafını ödemiştim. Ondan sonra çıkartılmıştım. Ama çok büyük stres vardı arkadaşlar üzerimde. Çünkü aralığın ortasında çıkarılmıştık sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. on beş, on altı, on yedi, on sekiz falan o civarlarda bir şeyde çıkartılmıştık. Çünkü yılbaşından önce çıkartıldık, onu hatırlıyorum.
Aralık ayının masrafını o paycheck'le ödüyorum. Ocak ayına kadar benim iş bulmam lazım ki Ocak ayının masrafları geliyor anasını satayım. Ya işte arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Ya bunlar Work and Travel'da para yapamamanın e, getirdiği belalar yani. Ben size şunu söyleyeyim. Bakın buraya Work and Travel'la gelecekseniz ve sonrasında kalmayı düşünüyorsanız, yasal olarak kalmayı düşünüyorsanız, yasal yasal olmayan ya orası beni ilgilendirmez gerçi de. Work and Travel'dan sonra burada kalmayı düşünüyorsanız arkadaşlar, Work and Travel sizin gerçekten hani e, bur buradan sonra kalmanız için burada bir hayat kurmak istiyorsunuz Work and Travel'dan sonra gelip. Work and Travel'da paraya abanmanız gerekiyor arkadaşlar. Paraya abanmanız gerekiyor. Çünkü bakın Work and Travel'dan sonra sizin çalışma izniniz olmayacak. Çalışma izni olmayanları, ben burada birçok iş yerde çalıştım arkadaşlar. Burası benim beşinci, dördüncü veya beşinci iş yerim. İnanılmaz rahat çıkartıyorlar. Çalışma iznin yok ya. Zaten burada bir sürü kaçak, göçek, illegal insan var. Amerika'dayız sonuçta. İnanılmaz kolay çıkartıyorlar. O yüzden ben size şunu söyleyeceğim. Work and Travel'da çalışma izniniz varken çok iyi para yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok iyi para yapmanız gerekiyor. Burada Nepaller var mesela. Nepaller üç dört iş yapıyorlar anasını satayım. Bu, bunlar insan değil. İşte o yüzden diyorum. Work and Travel'da ben para yapabilseydim eğer, ben şu anda hani kış mevsiminde işe gelmezdim, evimde yatardım abi. Benim bilgisayarım da var, internetim de var. Açardım, oyun oynardım yani yaza kadar. Bana ne yani? Masrafları işte masrafları da kazandığım paradan çok rahat öderdim. Çünkü benim kiram şu anda ucuz ki zaten arkadaşlar Amerika'da yani eyalet pek fazla değişkenlik göstermiyor bu konuda. Oda kiraları falan altı yüz, yedi yüz, beş yüz o civarda bulabiliyorsunuz yani. Tabii eyaletten eyalete kurallar değişiyor ama oda kiraları, oda fiyatları değişmiyor. Aşağı yukarı aynı. Çünkü ben ev kiralamadığımız için biz de yine oda kiraladık. Oda kiraladım, hadi Miami'de sekiz yüz olsun, anladın mı? Hani altı yüz yedi yüz veren sekiz yüzde verir. Çünkü Miami'de yaşayacağım. Yani moruk. Neyse arkadaşlar, ben size bir mevzu anlatacağım ya. Alo. Çalışanların çoğu beyaz Amerikalı yaşlılar. Ben hiçbir tane Meksikalı görmedim. Bir tane var bu arada. Yalan söylemiyorum, yalan olmasın. Bir tane var. O da e, diğer aşçı. Ama o iki gün geliyor, üç gün gelmiyor. Öyle bir şey ya. Ben çok az gördüm o çocuğu. İki gün falan gördüm üst üste. O çocuk var sadece. Diğerlerinin hepsi yaşlı Amerikalı. Yüksek ihtimalle Estes Park'ın yerlileri bunlar. Lokalleri. Ki zaten aile işletmesi arkadaşlar. Bu ne lan, polis geldi anasını satayım. Oraya park edip iniyormuş aslında. Herhalde balık tutuyor muyuz? Tutmuyor muyuz? Lisans sormaya geldi. Devletin biraz vergiye ihtiyacı var galiba. Neyse arkadaşlar, konu dağılmasın çok ya. İşe başladıktan bir iki, üç, dört gün sonra falan insanlar beni aşırı sevdi. Çünkü herkese karşı kibarım yani. Yaşlı insanlar, hürmetli insanız ki zaten yaşlı olmasına da gerek yok. Ben saygılı bir insanımdır yani. Nerede nasıl davranacağını da bilen bir insanımdır. Biraz da ego tatmini yapalım isterseniz. İnsanlar işte beni çok sevdi falan. Bayağı da iyi çalışıyorum bu arada. Çünkü çıkartmasını istemiyorum. Harbiden verdiği her işe tamam diyorum arkadaşlar. Ne mesela sipariş geliyor, hop o siparişi çıkartıyorum ocakta. Bulaşık mı geldi? Ömer oraya koş, bulaşığı yıka falan. Harbiden çok iyi çalışıyorum bu arada. Allah var, iyi insanlar hepsi. Çünkü e, gidiyorum kendime burger yapıyorum. Yani Lunch için. Yap yap ya kafana göre ye diyorlar. Benim işim gücüm bitti, böyle boş boş. Müşteri falan da yok. Hafta içi zaten. Takılıyoruz ve herkesle sohbet ediyorum. Herkesi tanımaya çalışıyorum. Bir tane bartender var. kırk beş elli beş yaşları arasında gösteriyor. Kendisi bu arada denizciymiş. Ordudaymış, Naval Force'daymış. Oradan veteran olmuş. İşte bu, ben de aslında orduya girmek istiyorum arkadaşlar. Amerikan ordusuna girmek istiyorum aslında. İşte bu konuları falan biraz açtım. Ben bu arada adamın veteran, veteran olduğunu bilmiyorum. Ben hani Amerikan ordusuna girmeyi düşünüyorum aslında ya falan filan diye muhabbet açtım. Adam bana kendi veteran olduğunu söyledi. Ondan sonra abi aradan bir gün geçti. Bir tane daha yaşlı bir amca var orada. İrlandalı şapkası takıyor ve Thomas Shelby gibi geziyor zaten. O beni yanına çağırdı. Biraz konuşalım Ömer hakkında bir sürü şey duyuyorum ya falan filan yaptı. Dedim eyvallah David, konuşuruz. Ne, ne duydun falan filan dedim. Neyse bu beni çağırdı işte, masaya oturttu. Konuşuyoruz işte, Ömer hakkında böyle böyle şeyler duydum. Sen orduya girmek istiyor musun? Ne ayaksın falan filan dedi. Ha dedim abi böyle böyle bir durum var yani, ben de işte Amerikan ordusuna girmek istiyorum. Çünkü Amerika'da yaşamak istiyorsan, Amerika'da hayatını kurmak istiyorsan inanılmaz fazla özelliği var. Okul neredeyse ücretsize geliyor. Her şeyden vergi indirimi alıyorsun. Ee, tüm dükkanlarda ne satarsa satsın, yemek, işte kıyafet, tüm dükkanlarda military discount var. Askeri indirim var. Araba alıyorsun mesela, down payment'ı çok azalıyor. Mesela e, ya inanılmaz. Burada askerlik harbiden e, şey büyük bir fırsat. Amerika'da hayat kurmak istiyorsanız askerliği düşünebilirsiniz. Ama tabii işte girmek zor mu kolay mı bilmiyorum. Hiçbir araştırma yapmadım. Sadece öyle hani içimden geçeni söyledim arkadaşlar. Tamamen hani orduya girsem iyi olur ya falan. Öyle bir amacım da yok. Hedefim de yok. Öyle bir üzerinde bir çalışmam, bir araştırmam da yok. Öyle bir boş bulunup söyledim yani, sohbet muhabbet olsun diye. O David de bu arada Naval Force, yani denizciymiş o da. O da denizciden veteran olmuş. Emekli olmuş. Bana şey demez mi? Ömer girmek istiyorsan ben sana yardımcı olurum. Kontaklarım var. Seni sokarım ben askere orduya. Ben kafayı yedim. Ben çıldırdım anasını satayım. Oğlum şans ayağıma geldi lan. Aa. Ben yüksek ihtimalle orduya gireceğim arkadaşlar. Yüksek ihtimalle orduya gireceğim. Çünkü ben şeylere baktık arkadaşlar bu arada. Ben baktık derken baktım. Şimdi rütbeler var. Ben rütbe falan bilmiyorum. Adam bana rütbe soruyor. Hangi neyi? Ben mesela sağlıkçıydım diyor. O David sağ- sağlıkçıymış. Ee, işte ne olmak istiyorsun diyor. Ben de dedim ki hani hiçbir şekilde Amerikan askeri sistemi hakkında hiç bilgim yok. Hani belki karada hani derdim hani asker olacağım falan, er olacağım falan. Ama denizde falan bir rütbe bilgim yok. Benim babam da denizcidir bu arada. Oradan zaten bana denizcilik bir şey gelmiştir. Ben e, babamın böyle üniformalı resmini falan görmüştüm. E, mavi mavi beyaz falan. Türkiye'de. Onu görmüştüm. Ee, işte oradan küçüklükten gelen beri bir denizcilik şeyi var. Ki ben denizi çok severim zaten. Adam bana soruyor anasını satayım. Ne, ne yapacaksın sen? Senin ne skill'in var diyor. Ne yeteneğin var diyor. Derim ben de rütbe falan bilmiyorum ama çok iyi bir liderimdir falan filan diyorum yani. Çok iyi problem çözerim diyorum. Ee, işte dümene, dümen ekibine falan geçebiliyorsak onu çok isterim falan filan dedim. Ondan sonra e, olmadı.
Front Soldier diye geçiyor. Front Soldier yani şey böyle direkt er, asker gibi bir şey arkadaşlar. Yani elinde tüfek olacak. Direkt askersin geminin üzerinde falan. O tarz bir şey herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Araştırma da yapmadım. Yapıp o adamla konuşacağım. Bu yolun önünü açacağım yani. Ben orduya girmek istiyorum. İşte bunları konuştuk. Çok çok gerçekten çok mutlu oldum. Ee, çünkü Amerikan pasaportunu da çok rahat alıyorsunuz. Askerliğe girdikten dört ay sonra bakın. Green Card falan değil. dört ay sonra Amerikan pasaportu alıyorsunuz siz. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü zaten ben Amerika'da hayatımı kurmak istiyorum. Bunun şarjı bitiyor. Ben kapatayım onu. Tamamen denk geldi yani. Tamamen denk geldi. Adam böyle torpil gibi bir şey mi yapacak, ne konuşacak anlamıyorum ben. Çünkü ya zaten Amerika'nın yasalarını, kurallarını yavaş yavaş ayak uydurmaya çalışıyorum. Askerlik sistemi hakkında hiçbir bilgim yok. Ben Gökhan Öner'in videosunu izlediğimde hani şey diyordu. Hani NATO'nun uçağıyla, bildiğin savaş uçağıyla falan İncirlik üstüne inebiliyor musun? Tatil yapabiliyor musun? Ciddi söylüyorum bu arada. altmış altmış beş dolara falan inebiliyorsun diyor İncirlik'e diyor. Türkiye'de gezebiliyorsun diyor. David'le konuştuğumda da şeyi diyor bana. Hani tamamen hani adama söyledim hani bunu cümleye başlamadan önce dedim ki bak kusura bakma bu cahilimden dolayı ama hani Gökhan Öner'in videosu aklımda bu arada bu soruyu sorarken. Kaftar'a kaç gün gideceğiz veya ne bileyim Türkiye'deki askerlik sistemi gibi falan. Çünkü öğrenmek istiyorum. Bana şey demez mi? dört ay çalışıyorsun, iki hafta tatilim var. dört ay çalışıyorsun, iki hafta tatilim var. Mis gibi anasını satayım ya, mis gibi. Mesela North Face'e gittin. North Face'e gittim mesela. Ben bunu mesela yüz altmış dolara falan aldım. Asker bunu altmışa yetmişe alıyor. Ya zaten amına koyayım maaşın çok iyi. Aldığın ürünler fiyatı düşüyor. Ya sen burada kral oluyorsun. Yani bunu sadece kıyafet, yemek olarak düşünmeyin. Araba, çocuklarının okulları, üniversite. Arkadaşlar buraya beyaz Amerikalı bile durumu iyi değilse çocuğunu üniversiteye yollayamıyor. Üniversiteler çok pahalı. Onun yerine college'a yolluyorlar. College'da iki sene okuyup ondan sonra, bu arada college şöyle oluyor. Şimdi college üniversite fiyatlarının yarı fiyatı oluyor arkadaşlar. O yüzden insanlar çocuklarını college'a yolluyorlar ama college'larında hani şunlara yolluyorlar. Mesela şöyle college'lar var. Üniversiteye transferi kabul eden college'lar, sadece iki yıllık college'lar var. Genellikle üniversiteye transfer ability'si, e, olanağı olan college'ları seçiyorlar arkadaşlar. Yani college'a giriyor, iki sene okuyor, üç sene okuyor işte neyse. Sonra üniversiteye transfer oluyor. En son o üniversiteden diplomasını alıyor. Hem daha ucuza geliyor hem de üniversite diploması olmuş oluyor. Ben denizciliği çok istiyorum. Türkiye'de de istiyorum zaten. Çalıştığım yerde de iki tane denizci veteran var. Emek, denizci emeklisi var yani arkadaşlar. Ki zaten ikisi de beyaz Amerikalı. Bakın Amerikalı, Hispanik falan demiyorum. Hani Amerika'da doğmuş Meksikalı falan demiyorum. Harbiden beyaz Amerikalı ikisi arkadaşlar. Ki zaten ikisinin, iki tane beyaz Amerikalı'nın sana karşı e, olumlu yorumları, bu sadece askerlik için demiyorum arkadaşlar. Olası bir deport, olası bir işten çıkarılma. Mesela bir işte çalışıyorsunuz. İki Amerikalı sizin hakkınızda hiçbir şey yapmamanıza rağmen size iftira atıyorlar, atılıyorsunuz. Çünkü iki Amerikalı'nın e, sözü burada her zaman diğer ırklara her zaman daha üstündür, daha baskındır. O yüzden Benim de aslında bu yüzden bir tık içim rahat. Çünkü iki tane denizci veteranın arkadaşlar bunlar yani şey e, rütbelerini bilmiyorum bu arada ama hani emekli askerler. Emek, iki tane emekli asker bir de aynı bölüktenlermiş galiba. Yanlış bilmiyorsam. Hani tam olarak o konuyu konuşmadık ama ben bir soru sordum. O benden daha önce orduya katıldı. Ben sonra katıldım. İkimiz de aynı şeydedik, e, bölükteydik tarzından bir laf kurdu ama çok yalan söylemek istemiyorum. E, işte iki tane denizci veteranın bana karşı e, niyet mektubu tarzından bir şey söyleyip beni orduya alabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda düşüncelerim bu şekilde. E, son gelişmeleri zaten bu olay nezdinde bir gelişme olursa direkt YouTube'a atarım bu arada. Normalde benim çok düzenli bir video şeyim yok. Ama bu olay gerçekleşirse, bu olay üzerinden bir güncelleme gelirse direkt YouTube'a atarım zaten. Ee, onun dışında konuşacaklarım bu kadar. Ha bir de burada arkadaşlar şimdi ben genel olarak terk edilmiş mekanları çok seviyorum. Hani o terk edilmiş havası, terk edilmiş ambiyansı falan çok hoşuma gidiyor. Burada bir tane Estes Park'a üç saat uzaklıkta bir yer, bir kasaba var arkadaşlar. bin sekiz yüzlerde, bin yedi yüzlerde, bin altı yüzlerde açılmış, bin sekiz yüzlerde falan terk ediliyor. Ve kasaba olduğu gibi aynı yani. Altın madenciliği ve kömür madenciliği yapılmış o kasabada ve binalar, işte içindeki yapılar falan her şey hala olduğu gibi duruyor. İsterseniz oraya gider videosunu da çekerim sizlere. Eğer şey olursa, eğer istek olursa gider videosunu da çekerim. Çünkü e, istek olmazsa ben yine gideceğim zaten de istek olursa e, vlogunu çekerim. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü birkaç tane resmini gördüm arkadaşlar orada. Terk edilmiş okulu falan da var yani. İçinde sıraları falan var. Öğrencilerin yazdığı notlar falan var. İlgi gelirse dediğim gibi gider bunun da videosunu çekeriz. Colorado'da bu arada bir sürü terk edilmiş bir mekan var. Bu şekilde bir seri de yapabilirim isterseniz. Bunu yorumlarda belirtin bana. Neyse, hepinizi eee, kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Ben biraz üşüdüm. Çok soğuktu buralar. Bir eve geçeyim. Ay, eve geçeyim. Makineyi çalıştırmıştım. Onu kurulamaya atayım. Bugün off'um yani, evde takılacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.